Evet. Şimdi şöyle, öncelikle Cumhur İttifakı tarafında bir ittifak siyaseti yürüyor, ittifak görüşmeleri yürüyor. Cumhurbaşkanı'nın MHP Genel Başkanı ile görüşmesi, bugün Yeniden Refah Partisi Genel Başkanı ile görüşmesi. Orada bir ittifak siyaseti yürüyor. Bu tarafta ise bir Özel'in tabiriyle, CHP Genel Başkanı Özel'in tabiriyle bir işbirliği arayışı var. Şimdi tabii bir modalite olarak işbirliğini nasıl kuracağı CHP'nin önündeki en önemli meydan okuma. Baktığımızda İmamoğlu Özel ikilisi olarak tanımlayacak olursak eğer, çünkü CHP'de şu an liderliği bu ikisi yürütüyor. Onların yürüteceği siyaset Kılıçdaroğlu'nun oluşturduğu ittifak siyasetinden geri kalmamak zorunda. Eğer 2019'da sağlanan ittifak, buna benzer bir güç birliği diyelim, oluşturulamazsa, 2023'te yine Kılıçdaroğlu biliyorsunuz %48'i alabileceği bir ittifak yapısı, altılı masa ve Halil İbrahim sofrası oluşturmuştu. Bunu oluşturamazlarsa bu CHP açısından ciddi bir kriz olacaktır. Yani şu an konuşulan şeyler, eğer İYİ Parti hür ve müstakil girerse, HDP'le de bir şekilde bir güç birliği oluşturamazsa CHP, o zaman İmamoğlu ve Yavaş'ın İstanbul ve Ankara'da başta olmak üzere, yani bu ikisi için söylüyorum ama diğerlerine de ulaşabilecek şekilde kaybetme ihtimalleri yükselecek. O zaman bu hem muhalefet partileri arasındaki genel anlamda bir krize işaret edecek ama daha önemlisi CHP'nin kendi içerisinde bir krize işaret edecek. İmamoğlu'nun kaybetmesi durumunda genel başkan olmaya çalışacağı söyleniyor, tartışılıyor, konuşuluyor. Dolayısıyla bu kadar karmaşık bir ve riskli bir tablodan acaba Özel yeni işbirlikleri oluşturarak il bazlı, ikili ya da üçlü işbirlikleri oluşturarak çıkabilecek mi? Şu ana kadarki gidişat pek olumlu değil. İYİ Parti hür ve müstakil gireceğim dedi. Tekrar geri dönmeyeceğim dedi. Yani öyle anlaşılıyor. Pek beklenmiyor. Bilmiyorum arkadaşlar bekliyorlar mı bir şey. Deva Partisi'nden yine aynı şekilde.
Ki İYİ Parti cephesine baktığımızda CHP ile işbirliği talep edenlerin istifasının istendiğini görüyoruz.
Aynen öyle.
Oradan bir ayrışma da var.
Burada bir tercih yapılmış ve gereği de yerine getiriliyor gibi görülüyor. Zaten bir miktar istifalar olmuştu. Belki birkaç tane daha olacak ama neticede İYİ Parti kendini belli bir yere konumlandırıyor. Bu küçük sağ partiler, yani altılı masanın diğer sağ partileri ne yapacak diye baktığımızda sanki onlarda da böyle çok gerçi büyüklüklü olarak da çok, yani İYİ Parti ile kıyaslanmayacak konumda oldukları için yine de onlarla da bir ittifak oluşturmak istiyor, bir işbirliği oluşturmak istiyor Özel. Fakat orada da ciddi bir sıkıntı var. Bir kere ideolojik olarak sol politikalarla sağa açılmak dendi. Şimdi onlarla da görüşeceğiz deniliyor. Fakat orada da çok olumlu bir hava yok. Fakat asıl vurucu olan, bence asıl kritik olan HDP'nin ne yapacağı. Yeni ismiyle DEM'in ne yapacağı.
Şimdi DEM açık, şeffaf işbirliği istiyor. Tabii Sayın Özel Kürt sorununda diğer partilere göre daha ileri olduğunun işaretlerini verdi, açıklamalarını yaptı. Dolayısıyla DEM buna sıcak bakıyor olabilir. Ancak yine de DEM'in içi de çok karışık. Onların da ne yapacağı belli değil. Kaldı ki DEM'in politikalarının belirlenmesinde sadece iç aktörler değil dış aktörler de etkili olduğu için acaba nasıl bir karar vereceği çok ciddi bir soru işareti. Eğer DEM kendi adaylarıyla çıkarsa ben CHP'nin adaylarının çok zorlanacaklarını ve birçok şehirde, büyük şehirde kaybetme risklerinin olduğunu düşünüyorum. Yani halihazırda belediye başkanının olduğu illeri kastediyorum. Büyük şehirleri kastediyorum. Fakat eğer DEM'in desteğini alırlarsa bu sefer şansları var ve daha bir derli toplu tabanda işbirliği yapmaya çalışacaklarını bekleyebiliriz. Fakat bu da o kadar kolay değil. Çünkü siyaset ister istemez bir kutuplaşmayı getiriyor. Siyasetin ister istemez belli konular arasında gerildiğini görüyoruz. Acaba hür ve müstakil siyaset yapması İyi Parti'nin ne anlama gelecek? Yani İyi Parti'nin oyları düşecek mi? İyi Parti zayıf adaylarla çıkarsa kendi iddiasından vazgeçmiş olur ve düşük bir oy aldığında yerel seçimlerde bak sen de kaybettin, bu sana yaramadı, hem de CHP'ye kaybettirdin eleştirisiyle karşılaşacak. O yüzden güçlü adaylarla çıkmak zorunda.
Anladım.
Hatta geçen şeyde söylemiştim hatırlarsanız, iyi adaylar çıkarmak. İyi adaylar ne demek? Aynı zamanda Cumhur İttifakı'nın tabanından da oy alabilecek adaylar çıkarmak demek. Sadece kendi aldığın oy tabanını alacaksan ya da CHP'den alacaksan bu sefer başka bir eleştiriyle de karşılaşırsın. O yüzden Cumhur İttifakı'nın da adaylarını gözeten ve onun tabanını gözeten ona yönelik adaylar çıkarması muhtemeldir. Buna uğraşacak. Fakat günün sonunda CHP eğer DEM'le, TİP'le yani sol partilerle ittifaka mecbur kalırsa ya da işbirliğine mecbur kalırsa ya da elinde bunlar kalırsa ben bunun alanının İmamoğlu'nun kendi siyasi iddiasını ve kariyerini, Mansur Yavaş'ın da siyasi iddiasını ve kariyerini daraltıcı bir etki, fakat Özgür Özel'in alanını açıcı bir etkide bulunacağını düşünüyorum. Eğer kaybetseler bile, Kaybetseler bile sol siyasetle belli bir oy alındığında bu sol siyasetin geleceği olacağına dair Özel'in bir iddiası olarak sunulabilir.
Anladım.
İmamoğlu'nun ben her kesimden oy alıyorum yönünde, alacağım yönündeki iddiasının da tutmadığı şeklinde anlaşılır.
Anladım.
Bakalım ne olacak, nereye gideceğiz? Daha biraz daha önümüzde vakit var.
Şunu sormak isterim.